Arkadaşlar bugün birlikte kaç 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 kaç. Anam anam öldüm. Bugün birlikte Yi Sun Shin oynuyorum. Gördüğünüz gibi biraz feci kötüyüm yani. Bu Freya beni salmayacak galiba. Ben mid gideceğim.
Army should be flexible, like water.
Şimdi.
Rain down the fire!
Bak artık vuramaz çünkü. Aynen. Vallahi hiç umurumda değil. Özür dilerim ama. Bırakalım gelişsin. Hiç umurumda değil. Yoğun istek üzerine Yi Sun Shin oynuyorum. Benim 2-3 kere falan oynadım. Benim gördüğüm ilk, benim bildiğim ilk nişancı ADC suikastçı karakter. Aşırı güzel.
Our victory will be decisive!
Yani bunları demek istiyorum ben. Çok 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 güzel bir karakter. Ne desem boş yani.
A true warrior never backs down from a fight. I go wherever the wind takes me.
Şöyle arkadaşım Granger.
Our victory will be decisive!
Şöyle şunu alayım ben. Gördüğünüz gibi ne kadar hasar verdiğimi falan görebiliyorum. Onu ayarladım. Ya kanka yeter ama sen de yani. Bıktırmaya başladın ha. Yedin mi yemedim. Ben dönüyorum. Ya da dönmeyeceğim şunu bir.
Only by facing the enemy can one know his true self.
Şöyle. Yediniz mi? İyi vurdum. Çok iyi vurdum. Aşırı iyi vurdum.
Stay loyal. Stay humble. A good army should be flexible, like water.
Çalıyordum ama bir tık çalamadım gibi mi oldu acaba?
If you can predict the enemy's
O bana dalacak büyük ihtimal. Freya beni salmaz ya. Ben ya biliyorum çünkü. Kritiğimi şey yaptım.
Stay loyal. Stay humble.
Şu şeyi alacağım. Şöyle vuralım. Boş durmak istemiyorum.
Our victory will be decisive.
Geri Dönüyorum.
A true warrior never backs down from a fight.
Şöyle. Sen ne kadar gidiyorsun? Yok, bu kadar mı gidiyorsun? Yiyin bakayım.
I go wherever takes me.
Vurdun mu lan? Gördünüz mü lan beni?
Duty, honor,
Ben kaçar. İhaha. Sırf kuleyi kesmesinler, bir de kill alalım. O ne lan? Sen öyle yapabiliyor musun Parsa? Çok iyi. Sırf kill alalım diye yaptım. Gördüğünüz gibi de killimizi aldık. Şöyle. Siz o biçim şeklinde ölürsünüz. Ben o yüzden şöyle iyi güzel kasılmak istiyorum. Hem böyle silah var gördüğünüz gibi, bak hem böyle oku var hem de yakından böyle vuruyor.
Good army should
Öyle fazla anlatamadım ama. Av av av. Ona vuram. Şöyle yapam. Öldüremedik ki. Hocam yenileceğiz. Bak şimdi bak bak bak. Hop. Bende de bu var.
Never backs down from a fight.
Ama ölüyorum. Seni kesin.
A good army
Yerimizi de belli edelim de.
Our victory will be decisive.
Şuradalar. Ya kanka bir gelin ya. Git. Vurra. Fıçı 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 fıçı. 9 oldum. Vurdum lan. Oha lan. Nasıl kill aldığımı gördünüz mü? Ben de anlayamadım.
If you can predict the enemy's moves, you
Neyse. Şundan da.
can one know his true self?
Şimdi adamlar kayıp. Evet, nerede olduklarını gördük. Şöylecik de vuralım. Evet, çat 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 yine kestik. Kaplumbağacıktan 10 olurum inşallah. Oldum. Şu üstümdeki turuncu işaret ne? Hala anlayamadım. Kırmızı fantomumuzu çıkalım. O iş. O iş. Anam. Öl. Ha. Lan bir ölmeyeyim var ya. Ölmedim.
Down the fire! Only by facing the enemy.
Ölmedim. Gördünüz mü? Acayip eğleniyorum. Şuradan gemişimizi alalım. O büyük minyonu bana sal. Benim o.
Stay humble.
Fış çaldım. Yişu şa şa şa. Anam.
A good army should be flexible, like water.
Gördünüz mü nasıl kesiyorum?
Ulti bas ça. Dur bari şunu alam. Hiç hoşa.
I go wherever the wind takes
Ve 3 ve 2 ve 1.
Rain down the fire! Only by facing
Ha ha ha. Kesin onu. Kesin. Ama ya o kadar uğraşıyorum. Aferin. Hadi onu da geri çekil. Öldü. Bir saveci var, onu da kessin, bırak sal. Sal savecini yapsın. Sal adam savecini yapsın. Gaza geldi, savage yapmaya çalışacak. Ama 2 oldu. Kes onu. Ranger kesti. Bizim birincimiz kim? Zilong.
A good army should be flexible, like water.
Al. Ya. Ya.
A train down fire!
Kim kimsiniz? Nine. Nine nine. Rakip takım Lord'u çağırdı. Çağır bakayım Lord'u. Double kill. Onlar benim hakkım. Granger'cığım sen onu kes. Ben de Lord'a doğru mini bir koşu yapayım.
Stay humble.
Mini koşu. Mini koşular güzeldir. Ya ben kestim. Dur hadi. Lan Lord'u kestiğinizde ne oldu lan? Yok ettik. Gel gel. Gel sen de gel. Anam anam. 500-600 vuruyorum. Buradan devam ki. Ama adamlar nerede? Anam acayip donuyor.
Only by facing can one know his true self.
Ben burada değilim.
A train down never backs down from a fight.
Hah! Kesemez ki. Lan daha nasıl koşayım? Tamam. Aa! Dokunmatiğim gitti. Çık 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 çık. Onu kes. Çok iyi. Hadi dondurdunuz mondurdunuz. Helal. Ben 13 mü 14 mü oldum? 13 oldum. Hadi hadi hadi. Bak Granger orayı alır. Ben eminim bak Granger orayı alır. Bak Granger orayı aldı. Şimdi Granger'cık 15 mi oldun sen? İyi, iyi. İyi, iyi, iyi. Ben 15 oldum. O zaman gösterin kendinizi. Sizi gideyim. Fış fış fış, Granger öldü. Granger is dead. Sen Granger'ın hakkını nasıl çalarsın? Kalleş. Neyse. Hop. Cık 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 cık. Niye bu kadar donuyorsun? Bak 672 ya 700. 700. Fışa fışa ça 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 ça. Hadi lan, hadi. Yanlış yere atladım. Ya. Ben neden bu Haos'un pençeleri çıktım mı ben? Yok, Haos'un pençeleri çıkacağım şimdi. Şu anda Haos'un pençeleri çıkıyorum. Sen ne alakasın? Kritik kritik kasmaz. Minyon kesin yeter. Hemen minyon keseyim abi. Öldü. Freya is dead. Ama sen de öldün. Bak biliyorum. Ölün. Ölün. Hepiniz ölün. Haos'a çıktım. Haos. Canları yok. Canları yok. Dur 15 olam. Şu arkadaşlar da 15 olayım. Granger oyundan ayrıldı. Lan sattın lan beni Granger. 15 oldum yala. Tamam sen oraya git. Ben de şuradan gideyim. Hop.
A good army should be flexible, like water.
Kalkın oyunda. Fış fış. Oş, 1000 vuruyorum.
Never backs down from a fight.
Nasıl bir kralım? Peki hala bir of of 1037'ye çıktım. Durun çaktırmadan çaktır.
Stay loyal.
Anam! Ben burada değilim.
My reputation is built on my bravery and loyalty. Rain down the fire!
Hoh! Öldüm. Lan oğlum lan, canları sıfır lan, vurun lan vurun. Arkadaşlar oyun bitti. Evet, ilk defa yenildik ama eğlendim. İnşallah siz de eğlenmişsinizdir. Şöyle bir sonuçlarımıza bakalım. Evet. 6.7. Gördüğünüz gibi 5, 7, 12, 12 tane şey yani. Karşı Freya'yı bir tebrik edelim. Bizdeki de MVP'yi tebrik ederim. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Görüşürüz. Bay bay.